Norveç firması Royal Caribbean'a ait bir seyahat gemisi ortaya çıkan salgın hastalık dolayısıyla programlanandan iki gün önce New Jersey limanına demirledi. Karayipler açıklarında seyreden Explorer of the Seas isimli gemide bulunan dört bin iki yüz kişiden en az altı yüzünün zehirlenme yüzünden ateşlendikleri, istifra ettikleri, ishal oldukları, mide ve baş ağrısı çektikleri belirtildi.
I went downstairs and saw the, the medical center. I mean, there, there's a lot of people downstairs. I mean, it took hours. I mean, I went down in the morning and there was like three hundred down there at that time.
"Merdivenlerden indim ve onları tıbbi merkezde gördüm. Alt katta çok sayıda kişi vardı, saatlerce sürdü.
And I went back right after lunch and there was still three hundred down there.
Ben sabah indiğimde üç yüz kişi vardı.
Though it was bad situation all around, and it was very bad, um, Royal Caribbean bent over backwards to provide everything we needed.
Çok kötü bir durum vardı. Royal Caribbean istediklerimizi karşılamak için her şeyi yaptı. Problemse gelişmelerin çok hızlı olmasıydı.
The problem was it happened so quickly, and there were so many cases.
Çok fazla hasta vardı ve buna hazırlıklı değildiler.
I don't, they weren't ready for what happened.
Hastalığın çok bulaşıcı olduğu belirtilirken nedeni ise henüz belirlenemedi. Rahatsızlıkların geminin Haiti'den Porto Rico'ya gitmek için demir aldıktan sonra ortaya çıktığı kaydedildi. Firma ise yaşananlardan dolayı seyahat ücretlerinin yarısının yolculara ödeneceğini açıkladı.